Merhaba arkadaşlar, Basketbol Anatomisine hoş geldiniz. Bugün konuşacağımız konu hepinizi ilgilendiriyor aslında. Daha doğrusu bilgisayar kullanan herkesi ilgilendiriyor. Hatta bilgisayar kullanmayan, yani bir kasabı da ilgilendiriyor, bir marangozu da ilgilendiriyor. Ee, son zamanlarda sağ elimde bir problem yaşıyorum. Bu problem neden kaynaklanıyor? Çok bilgisayar kullanmamdan kaynaklanıyor. Yani günde üç dört saatten fazla bilgisayar kullanıyorum ve çok oyun oynuyorum bugünlerde. Ve sağ elimde ilginç şeyler hissetmeye başladım. Önce uyuşukluk hissediyorsunuz. Daha sonra güçsüzlük hissediyorsunuz. Hatta geceleri bazen uyandırıyor sizi hissettiğiniz bu garip hisler. Bunun adı karpal tünel sendromu. Önce bu sendromun ne olduğundan bahsedeyim size. Bu sendrom sağ elinizdeki, yani herhangi bir elinizdeki daha doğrusu median nerve'ün, yani median sinirin e, bu bölgede sıkışması. Karpal tünelde sıkışması. Bu sinir ne yapıyor? Bu üç parmağınızı aktive ediyor. Görevi bu, bu sinirin. E, bu sinir sıkıştığında ne oluyor bu bölgede? Rahatsızlık, güçsüzlük, hatta elinizde bir soğukluk hissediyorsunuz. Yani e, his kaybı yaşıyorsunuz, işte karıncalanma yaşıyorsunuz bu elde. E, yani günlük hayatı çok fazla, çok olumsuz etkileyen bir durum bu. Bugün size bunu nasıl aşabileceğimizi, e, hangi testlerle e, bunu anlayabileceğimizi anlatacağım biraz. Öncelikle e, size birkaç önerim var karpal tünel sendromundan korunmak için, hiç yakalanmamak için bunları yapmanız gerekiyor. Mesela ben e, bu kötü hissi hissetmeye başladıktan sonra böyle bir mouse aldım kendime. Normal mouse'lardan farklı. Dikey mouse gördüğünüz gibi böyle kullanıyorsunuz. Ne oluyor? El pozisyonumuz böyle durmak yerine, yani buraya baskı uygulamıyor. Böyle doğal, neutral pozisyonda duruyor. Gördüğünüz gibi doğal pozisyonda. Yani kullanımı ilk başta birkaç gün alışamayabiliyorsunuz ama sonra alışıyorsunuz. Sağlıklı olan bu. Kesinlikle öneriyorum. Dikey mouse. İkincisi, dikey mouse almadınız, bulamadınız, ne bileyim her şey olabilir. O zaman ne yapıyorsunuz? Bilgisayar kullanırken böyle bir küçük yastık olabilir, hatta küçük bir çorap olabilir. Elinizin altına koyup mouse'u öyle kullanıyorsunuz. Amaç buradaki baskıyı azaltmak. Tek derdimiz buradaki baskıyı azaltmak. Karpal tünel tekrarlayan hareketleri çok yapan insanların başına geliyor. Yani mesela bir kasap her gün et kesiyor, onun da başına geliyor karpal tünel. O yüzden hepimiz tehlike altındayız. Yani bilgisayar kullanıldığı için bu devirde çok fazla, onun için onu örnek verdim. İsterseniz şimdi testine geçelim. Nasıl anlarız karpal tünel olduğumuzu? E, hislerden bahsettim. Soğukluk hissediyorsunuz, karıncalanma hissediyorsunuz, güçsüzlük hissediyorsunuz. E, şimdi testten bahsedeceğim. Öncelikle bu test. Elinizi bu şekilde tutuyorsunuz ve özellikle orta parmağınızı, iki orta parmağınızı birbirine bastırıyorsunuz tüm elinize. Eğer e, garip bir his hissediyorsunuz, karıncalanma veya ağrı hissediyorsanız hayırlı olsun, karpal tünel sendromu. Bir diğer test bu. Elinizi bu şekilde tutuyorsunuz. Parmaklar da değecek birbirine. İtiyorsunuz. Yine parmakları da itiyorsunuz. Yine garip bir his, ağrı olabilir, karıncalanma olabilir hissediyorsanız e, önerilerimi uygulamanız gerekiyor. Bunları hissetmiyorsanız da uygulamanız gerekiyor karpal tünele yakalanmamak için.
otuz saniye bastırıyorsunuz bu arada. Diğerinde de otuz saniye. Ee, şimdi egzersize geçelim hızlı bir şekilde. Hızlı ve faydalı bir video olsun istiyorum. Egzersiz, e, şimdi en basiti şu. Bununla başlayalım. Elimiz böyle doksan derece açık. Dışarıya bakıyor. Zaten bunu yaptığınızda hissetmeye başlıyorsunuz. Eğer hissetmiyorsanız kafanızı böyle çeviriyorsunuz. Zaten orta parmakta şu an inanılmaz bir gerilme hissediyorum. Daha da hissetmiyorsanız bileğinizi biraz daha aşağı indirebilirsiniz ki zaten kesin hissedersiniz orada. Bunu on tekrar yapabilirsiniz. bir, işte iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ondan fazla yapmanızı önermiyorum. Çünkü sinirleri germek çok iyi bir şey değil. Yani fazlası zarar. Bunu yaptık. Bir diğer hareket. Elimizi böyle tutuyoruz. Önce kapalı. Dört parmağı açtık. Sonra baş parmağı açtık. Sonra böyle yapıyoruz. Sanki bir şey servis ediyormuş gibi. Sonra böyle öne doğru sanki masaya bir şey bırakıyormuşuz gibi. Tekrar gösteriyorum. El böyle. Dört parmağı açtık. Baş parmağı açtık. Eli çevirdik. Yavaşça masaya bırakıyoruz. Burada da gerilmeyi hissedeceksiniz zaten. E, bu iki germeyi yapabilirsiniz. E, size çok yardım olacaktır. Onun dışında dediğim gibi günlük hayatınızda bilgisayar kullanırken yapmanız gereken değişiklikler bunlar. Ve aktif olun arkadaşlar. Aktif olmazsak, çünkü insan vücudu aktif olmaya göre programlanmış. Bunun için yaratılmış. Yani yüzyıllar boyunca. Bir anda bilgisayar başında oturmaya başlayınca, masa başı işler yapmaya başlayınca anatomimiz bozuluyor. Yani çok e, göz önünde bir şey aslında. Şu an bilimin de konularından birisi bu. Ya bilim bunu araştırıyor. Ergonomi burada bir diğer e, kelimede. Ergonomik olmak zorundayız. Yani çevremize dikkat edeceğiz bu konuda. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorumda belirtebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler.